Merhaba, yine bir başka bir ya- ya- yorumlara cevaplar videosu çekiyorum. Arkadaşınız e, yazmış, demiş ki işte P H P, Ajax, jQuery, MySQL ve diğer veri tabanları, Bootstrap gibi programlama dili ve teknolojilerde ileri seviye bilgi sahibiyim tek başıma. Bir bir e-ticaret projesini yazdım bitirme projem olarak. Şimdi okuyacağım yıllarda bana ne yapmamı önerirsiniz? Java Spring öğrenmeyi düşündüm Türkiye'de kalacağım için. nokta net Core zamanımı harcasam bilemiyorum. Ee, öneriniz nedir demiş. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi ben bununla ilgili olarak şunu söylemek istiyorum. Benim tavsiyem, yani genel olarak birçok programlama dilini öğrenmeyi ben e, iyi bulan bir insanım. Polyglot olarak kendimi görüyorum. Ama öğrendiğiniz zaman gerçekten hani belirli bir seviyenin üstünde öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Mesela e-ticaret projesini yazdım bitirdim demiş. Ben kısaca bir e-ticaret projesindeki istekleri yazdım buraya. İkiye ayıralım. Bir saha istekleri, Functional requirements, yani o projeye özel, o domaine özel olan istekler diyebiliriz. İkisi de, diğeri de Non functional requirement diyorlar buna ama ben genel istekler olarak çevirmeyi tercih ediyorum. Bu herhangi bir projede olabilecek olan istekler. Yani isterler, istekler. Şimdi mesela e-ticaret sitenizde müşteriyle chat var mı? Ki aslında müşteriyle chat belki de genel isteklere bile indirilebilir. Çünkü müşteriyle chat bir sürü yazılımda ihtiyaç olan şeylerden bile. E-mail entegrasyonu mesela. Bu ikisi hatta direkt aşağıdaki genel isteklere bile taşınabilir düşünüldüğü zaman. Kredi kartı entegrasyonu, fatura takip, kargo takip, sipariş geri dönüş akışı, başka firmalar için dükkan açma, raporlar, ürün tavsiye mesela. Bu ürün tavsiye direkt siz bunu satın aldınız, işte şeyiniz var, şu ürünü de almayı düşünür müsünüz diye bir yapay zeka, machine learning'de olan bir entegrasyon mesela. Şunlar direkt bir e-ticaret projesinde olması gerekebilecek biraz daha ileri olan seviye şeyler. Yani bir e-ticaret sitesinin sadece bir insert update dilinde ürünlerin eklenmesi, ürünlerin ondan sonra müşteriye gösterilmesi, ondan sonra da bir tane shopping cart'la gösterilmesi, bu değil. Biraz daha ileri olan şeylerin de olması gerekiyor. Yani bana göre mesela role based security. Yani ben müşteri olarak girdiğimde, admin olarak girdiğimde, teknik destek elemanı olarak girdiğimde veya bir dükkan sahibi olarak girdiğimde farklı ekranları görebilmem. Dediğim gibi e-posta entegrasyonu. Yani şunu satın aldınız, bunu satın aldınız, bu oldu diyerekten e-posta atması. Role, e, role based security konuştuk. Müşteri chatini söyledim. Auditing logging, yani mesela ne yapıyorsunuz? Bir hata var. O hatayı auditing logging'de takip etmek için gerekli olan altyapı sizde var mı? Bununla ilgili olan yardımcı olan ekranlarınız var mı mesela? Yedekleme, veri tabanının yedeklemesi, kaynak kodların yedeklemesi, sunucu konfigürasyonunun yedeklemesi. Tek tuş e, tek tuş e, deployment, yani ne yapabiliyorsun? GitHub, GitLab, Jenkins gibi bir build server kullanarak veya automation server da deniyor artık bunlara. E, ben kodumu e, source control'den çekip kaynak e, kodlarımı çekip E, bunu derleyip sunucuya atabiliyor muyum? Eski versiyonlara dönebiliyor muyum? Yani bir hafta önceki versiyona dönebiliyor muyum? Benim güvenlik testim var mı? Bu otomatik yapılıyor mu? Veya bu güvenlik testini yapan bir araç yapıldı mı? Ee, scaling testing, yani ne yapıyorsunuz? Çok fazla sayıda kullanıcıyı test etme yapıldı mı? Background servisleri var mı? Mesela bu da böyle. Mesela ben akşamları saat on ikide şunu yapmak istiyorum. Haftada bir bunu yapmak istiyorum. Öğleden sonra on ikide şu tür bir şey çalıştırılmasını istiyorum. Bakın bunlar direkt sizin Junior Developer'dan Senior Developer'a, yani giriş seviyesi yazılımcıdan kıdemli yazılımcıya doğru geçerken bilmeniz gereken şeyler. Yani bir nokta net Core biliyorum demek için şu aşağıdaki şeylerle ilgili bir şeyleri yapmış olmanız gerekiyor. nokta net Core veya ben şeydeki. Buradaki şey gittikçe özellikle yazılımcıların yapay zeka gelişiyle beraber sizin ama basit bir copy paste kodlamasından çok bir ürünü veya bir projeyi baştan sona bir sürü ihtiyacıyla, bütün ihtiyaçlarıyla yapabilmek veya bununla yapabilmeyle ilgili başlangıcı bilip ihtiyacım olduğu zaman da ben bunu araştırırım, yapabilirim diyecek seviyeye gelmeniz gerekiyor.